İyice dibe inmeli biliyor musun? İnmeli ki zemine sertçe vurup tekrar yukarı çıkabilmeli. Daha çok ağla. Hepsini çıkar gözlerine. Bazen ağladıkça güzelleşir insan.
Senin için duygusuzdur. Çapkındır, kadın avcısıdır diyorlar.
Biliyorum. Bir sürü şey söylüyorlar. Anlamadan dinlemeden konuşuyorlar işte. Hatta kendi hayatlarından o kadar umudu kesmişler ki artık kimsenin kimseyi sevmediğini de söylüyorlar.
Evet, öyle de diyorlar.
Oysa kimse seni gördüğüm o ilk andan beri ne düşündüğümü bilmiyor.
Ne düşünüyorsun ki?
Seni gördüğüm o ilk an böyle ağlamaklıydı şimdiki gibi. Sarılmak istedim sana. Böyle ilk kez. Hiçbir şey düşünmeden. Hiç gecesini düşünmeden sadece sarılmak. Çıplak hayal etmeden.
Az önce gözlerim doldu, dinle kadın. Söyle güzel günler niye dünde kalır? Yalanlar diyorum seni benden alır. Alır da hatıralar seni beni tanır. Soğuktan yazamam bazen, ellerim üşür. Sen varken üşümeyen ellerimi düşün. Olmadı böyle bir şey, bu benim düşüm. Aşkın bir kürdan kızım, kalbim üşür. Aşkın üşür çaresiz benim kollarımda yoksun. Yoruluyorum hayat yollarında, aşkı hissedebiliyorum. Bak şu an soluklarımda, senden sonra yitirdim lan soğuk kanımı da. Son satırımda anlarsın aşkımı. Biraz geç olur, sabır küpü taştı mı? Gidene çare bulamazsın bak kaçtı mı dönmez geri. Peki sen kapını açtın mı, tattın mı peki sevilmemenin hissini? Hayır, bu his bence bende gizlidir. Seni seven kalbim bak birazcık kirlidir. Temizlemek isteyen kim böyle iyidir. Oksijen zehiri gibi geliyor, boğuyor beni. Beni sıktı sıkmadı mı peki bu oyun seni? Kabullenelim, bulamadık bu kez kaybedeni. Gerçek aşkın önüne sen koy bedeni. Kaybedersin bu kez gözünün yaşına bakmaz kimse, inan bana aşkına maşkına değer kalmadı zaten bak döndüm şaşkına. Sevmiyorum, mutlu musun şimdi yakkına? Karşılıksız aşk yoktur, bu başka bir şey. Kalbim çıkacak gibi oluyor böyle bir şey. Yaşamadım daha önce, bu kaçıncı şişe bilmiyorum, akıl sır ermez bu işe. Yokluğunda soğuktan titriyor bedenim. Ödüyorum inan çok ağır sensizliğin bedeli. Kalbimi bu denli acıtmanın nedeni ne söyler misin? İnan ses etmeden giderim. Aşkın gücü çoktur, kalbi çatırdatır. Bu adam sensiz kalırsa inan tırlatır. Tırlatırsa ona gülüşünü hatırlatıp mutlu edin, yoksa hatır kalır.
Güneşi kıskandıran kadın, benim olmalısın, sonumuz olmamalı. İlgiye boğmalısın, artık özlem hissine değil kalbe dolmalısın. Gerekiyor kadın, bak bu kalbin solmaması. İsterim bitmedi, bitmez iki şarkıda anlatamıyorum, yardım edin Allah aşkına. Kelimeler kifayetsiz kaldı bir kadın uğruna. Saçlarının kokusu değsin bugün burnuma. Gel ve gitme benden, bu adam yolunda feda ediyor aşkını peki. Yolun sonunda değecek mi bu cefaya? Atacak mı peki? Onun da kalbi benim için eninde sonunda.
Oysa kimse seni gördüğüm o ilk andan beri ne düşündüğümü bilmiyor.
Ne düşünüyorsun ki?
Seni gördüğüm o ilk an böyle ağlamaklıydı şimdiki gibi. Sarılmak istedim sana. Böyle ilk kez. Hiçbir şey düşünmeden. Hiç gecesini düşünmeden sadece sarılmak. Çıplak hayal etmeden.
Teşekkür ederim CD için.
Beni yine arar mısın?
Daha çok ağlat diye mi?